İnsan gördüm Karunların soyundan. Derya olsa damla vermez suyundan. Serden geçer vazgeçemez huyundan. Sakın bizde cimrilik yok demeyin. Belki vardır, vermeyi bir deneyin. İnsan gördüm kutsallara saldıran, edep haya perdesini kaldıran, her lokması bala batmış baldıran. Bizde haram lokma yoktur demeyin. Zekatlarda kaçak var mı deneyin. İnsan gördüm konuştukça batmada, tevazu tahtında kibir satmada, gece gündüz cübbesiyle yatmada. Bizde böyle münafık yok demeyin. Kalp gözüyle bakmayı bir deneyin. İnsan gördüm sözde mürşit peşinde, cennet arar meczupların leşinde. Oysa ki yanıyor şirk ateşinde. Bizde böyle müşrik yoktur demeyin. Belki çoktur, görmeyi bir deneyin.